Belediyeler kanununda açık, sarih bu yetki var. Ama biz şimdi yetkiyi mi konuşacağız Allah aşkına? Yani yetki var mı yok mu konuşmak ayıp değil midir? İnsanların evlerinde ne yiyeceklerini, ne içeceklerini, çoluğuna çocuğuna ne pişireceklerini düşündükleri zamanda şimdi yetki konuşulacak zaman mıdır? Yani bu inanılmaz bir hatadır. Bu yardımlaşma duygusuna hükümetin yaptığı inanılmaz bir suikasttir. İnanılmaz. Yani bu Diyanet'in VIP namazı da, efendim bu yardımlaşmanın önüne geçme hevesleri de, bunları hep üst üste koyun. İnanın şöyle bir şey çıkıyor. Yahu yardımlaşırken bile taassuba kurban giden bir ülkeyi kim ayağa kaldıracak? Kim ayağa kaldıracak? Nasıl bir kalp taşıyorsunuz ki siz? İnsanların bu zor zamanlarında siyasi bir taassubun sizi yönetmesine izin veriyorsunuz. Dolayısıyla bu inşallah bu hatadan tez elden dönerler. Sayın Cumhurbaşkanı mı müdahale ediyor bu genelgeye? Süleyman Soylu Bey mi tekrar yanlış anlaşıldım falan diye bir açıklama mı yapıyor? Ya lütfen bu münasebetsizliğe bir son versinler. Ayıptır, günahtır ya.